Konut finansmanı konusunda üç ayrı paketi milletimizin hizmetine sunuyoruz.
O desteklerden birincisi İlk Evim Konut Finansman Paketi. İlk kez ve sıfır konut alacaklara yönelik. Devlet değeri iki milyon liraya kadar olan konutlara en az on yıl vadeli yüzde sıfır virgül doksan dokuz faizle kredi desteği verecek. Açıklanan bir diğer desteğin adı Genişletilmiş Konut Finansman Paketi. Değeri iki milyon liraya kadar olan birinci ve ikinci el konutları kapsıyor. Kredi on yıla kadar vade ve aylık yüzde sıfır virgül seksen dokuz faizle verilecek. Ancak bu krediden faydalanmak için döviz ve altınını bozdurma şartı var.
Konut değerinin en az yarısı bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinden önce açılmış döviz tevdiat hesaplarının bozdurulması veya fiziki altınların Merkez Bankası'na satılarak karşılanması şartıyla alınacak konutlar bu paketten yararlanabilecek.
Üçüncü paketse inşaat sektörüne yönelik. İnşaat sektörüne özel kredi garanti paketi için yirmi milyar lira kaynak ayrıldı. Destek bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla en az yüzde kırkı tamamlanmış, yüzde ellisi satılmamış inşaat projelerine yönelik. Hedef projelerin tamamlanması. Kredi desteğinden bir yıl boyunca konut satış fiyatını sabit tutmayı garanti edenler faydalanacak.
Firmalarımız belli bir rakama kadar ve otuz altı ay vadeyle bu finansmandan yararlanabilecek.
Düşük gelirliler için TOKİ aracılığıyla uygun fiyatla sunulan sosyal konut projelerine de hız verilecek. TOKİ'ye otuz milyar liralık finans sağlanacak. Bu yolla edinilen konutlar beş yıl boyunca satılamayacak.